Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda her zamanki gibi meydan okumalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda kontrol yani eğilimi olmadan denemiştik ve tuş olmadan denemiştik. Bir de şimdi nasıl şey yaparız onu düşünelim. Şu anki meydan okumumuzu şöyle yapalım arkadaşlar. Düşünüyorum, düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Tabii ki de şöyle bir şey yapabiliriz. Renkli silahlarda mavi, işte yeşil, bir de gri renklerinde yapmıştık. Şimdi de sadece mor renkliler. Mor renkli silahlarla oynayacağız arkadaşlar. Sadece mor renkli olan silahlarla. Ya bu çıktı. Bunun moru yoksa almayacağız. Altın biri olsa almayacağız yani. Sadece mor oynayacağız. O yüzden bir tık aşırı zorlayabilir bizi. Hadi bakalım deniyoruz. Otobüs şoförü teşekkür etmeyi unutmuyoruz. Ve devam ediyoruz. Bu arada canlı yayınlarımız var arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Bakalım videoda nasıl olacak. Yani normalde genel canlı yayınlarımda Stackball diye bir oyun var. Dikey bir oyun. Onu oynuyorum sadece. Parakende atlayalım bu arada. Sadece onu değil yani genel anlamda onu oynuyorum. Onun dışında isteğe bağlı tabii ki de Fortnite vesaire oynamaya çalışıyorum. Ancak canlı yayın açtığımda, yani Fortnite için yayın açtığımda gelen kişi sayısı yani çok olmuyor. O yüzden uzun bir süre, yani bunu da videolarımda söylerim büyük ihtimalle artık çoğu videomda. Uzun bir süre Fortnite yayını açmayabilirim. Yani şu an geçen yayın açtığımda da aynı şey tekrardan. Yani benden hem istiyorsunuz hem de isteyince de gelmiyorsunuz. Ben de bunu anlamıyorum. Allah sadece mermisi aldık ya Allah'ta. Neyse biz videomuza geçelim. Videoda bakalım neler yapacağız. Yapılı mod girdim gene. Bu arada sadece mor silahlar demiştik. İşte mor silahın bir tanesini bulduk. Arbalet. Burada ATM var.
Allah biri denedi. İlkini vurdum. Hop, bizim mesafe açmamız lazım. İşte bu. Ha, pompalısı varmış. Ben pompalıyı alırım. Bomba bir tek bomba tuzak falan onlar serbest bu arada. Ya da serbest olmasa mı? Hadi serbest olmasın ya. Sadece mor silahlar dedik. Üzerimize aldım. Yani başkası kullanmasını random şuraya atacağım sadece. Yapma be. Tamamdır. Arbaletten devam. Gayet güzel oldu. Arbaletin gücü adına. Biz otomata gidecektik sözde ama. Birazcık da taş maş metal. Bunlardan yapmamız lazım ki. Bize uygun bir şey yok şu anda. Oh. Burada bir şey var mı? Yok. Mor yer şeyi. Bakalım deneyelim tekrar. Allah Allah. Allah arkamdaymış. Göremedim ya. Ben gördüm. 68 yedi. 68 daha yedi. Allah arkamdan biri daha deniyor. Şöyle hemen kaçtım. Evet, sadece morlar dedim. Kalkanlı moru mecburen hani o tür şeyler olacak arkadaşlar bu arada. Ah. Çok güzel. Yılanladık.
O minigun işte bu. Minigun'ımızı da aldık. Bize can lazım sadece. Can basacak bir şey lazım. Trambolin. Ya elimden geldiğince bütün hepsini mor seçmeye çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Olur da sniper çıkarsa diye mermi aldım. Belki bir Allah. Allah. İşte bu. Şu kalkanı alacağım sadece, mini shield. Ah tamam, kalkanımızı fullleyelim ya. Çünkü morlarda can basacak bir şey yok. Ondan dolayı ben de çok müdahale edemiyorum. Sadece shield ve can yani, başka hiçbir şey yok. Bakalım. Mermimizi güzel reload attık. Oo bu ne? Ya morlarda sadece bu varmış. Ya ben bunu unuttum, olduğunu unuttum ya. Olsun, bir dahaki sefer aklımda olur. Ama teknik olarak da hile sayılmaz yani. Bir tane bu var. O da çıkar mı çıkmaz belli değil. Heh. Şimdi oldu. Evet, gaz geliyor. Alana doğru gitmemiz lazım. Zaten cam basacak bir malzememiz bir tek bir tane var.
Burada bir yapı var ama. Oğlum göremiyorum. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ah be, yanına mecburiyetten gene yapacağız. Benim yapmayayım. Var mı bize göre? Buradan biri sıktı ama. Ha, sık. Şurada ATM var. ATM'ye bakalım. Mavi silahlar var. Bak abi. Sonsuz alan.
Hop. Yani o 68 yerini unutmaz inşallah. <laughs> Deyip. Tamam. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Hoppa. Şuraya yerleşelim biz. Dolambaçlı dehlizlere doğru. O birisi baya taradı ya. Hadi. Ya abi ben de vurdum pompalıya ağzına. Neden böyle oldu ya? Neyse. Aa, yapacak bir şey yok. Bu videodan da arkadaşlar bu kadar olsun. Yapamadık. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve paylaşmayı da unutmayın aynı şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yani ben biraz zorlandım, yalan söylemiyorum. Çünkü silah bulurken de çok zorluk çektim. Yani videoda kesip biçme yapmıyorum ancak yani arbalet dışında ilk başta hiçbir silahım yoktu yani debeleniyordum, açık açık söyleyeyim. Her neyse, benim söyleyeceğim şeyler arkadaşlar bu kadar. Canlı yayınlarımız var. Hani bildirim butonunu açarsanız siz de o canlı yayınlarda haberdar olursunuz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı, aynı şekilde paylaşmayı unutmayın arkadaşlar, beğeniyorsanız tabii ki de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.